Tüm dünyayı etkisi altına alan ve gittikçe artan vakalarla gündeme gelen koronavirüs salgını, Çin'in Wuhan kentinde karantina uygulamasının kaldırılmasının ardından yoğun boşanma taleplerini gündeme getirdi. Boşanma talepleriyle ilgili kurumun yetkililerinin yaptığı açıklamaya göre boşanma randevuları 4 Mart'ta üst limite ulaşmış. Uzmanlar boşanma talebinde görülen ani artışı yaklaşık 2 ay boyunca karantina altında yaşayan çiftler arasında şiddetli geçimsizlik baş gösteriyor ifadeleriyle yorumlamış Milliyet Gazetesi'nin haberinde. 31 Aralık 2019 tarihinde Çin'de 11 milyon nüfuslu Wuhan şehrinden bildirilen ilk hastadan bu yana dünyada bugün itibariyle dünyada 37.203 insan hayatını kaybetti. Koronavirüs salgını insanların yaşamlarını birçok yönden alt üst etti. İnsanın ilk ve en önemli önceliği hayatta kalmaktır. Böyle düşünüldüğünde insanların kendilerini korumaları doğaldır. Hastalık taşıma riski olan birisiyle etkileşimde olmak, aynı zamanda ölüm riskiyle etkileşimde olmak anlamına gelir. Doğal olarak insanlar her türlü yakın ilişkiden kaçınacak. Bununla birlikte sokağa, toplu yerlere giden, maske takmayan kişi yakın ilişkilerde de dışlanacaktır. Bu kişiyle aynı evi paylaşmak bile riskinden dolayı sorun olacaktır. Aynı zamanda bir evde, dar bir alanda sokağa çıkmadan uzun zaman geçirmek de kişileri zorluyor. Aileden birisi hasta olduğunda diğerlerinin yaşamını da riske etmiş oluyor. Dolayısıyla eş bile olsa onu hayatından çıkarmak, ölüm riskini de hayatından çıkarmak anlamına geliyor. Riskli davranan kişiden kurtulmanın bir yolu da boşanmaktır. Bunun dışında uzun süre karantina veya evden çıkmama durumları da çiftin yaşamını olumsuz etkiliyor. En sevdiğiniz kişi de olsa dar alanda uzun vakit geçirdiğinizde birbirinin hatalarını, eksik taraflarını daha fazla görmeye başlarsınız. Ona tahammülünüz azalır. Bu da boşanma açısından önemli bir risk oluşturur. Çiftlerin sanki sürekli bir arada olmak, her şeyi birlikte yapmak istiyorlarmış gibi bir arzuya sahip olduğu varsayılıyor. Ama bu gerçek değil. Sadece arzu edilen bir durum. İki insanın çok uzun süre birbirine katlanabilmesi, hele de birbirinden her şeyi beklediği ilişkilerde bu çok zor. Bunun üzerine kaygı arttığında doğal olarak birbirinden beklentiler de artıyor. Birbirine olan hoşgörüsü de azalıyor.
Eğer aynı evde uzun bir zaman geçirmek durumunda kalıyorsanız evde farklı şeylerle uğraşmanız ilişkinizi koruyacaktır. Zaten uzun bir süre beraber olacaksanız, örneğin biriniz film izlerken diğeriniz evde yemekle uğraşırsa birbirinize alan açarsınız. İlişkinizde nefes alma fırsatı bulursunuz. Böyle dönemlerde aynı şeylerle uğraşmak, aynı anda televizyon seyretmek gibi durumlardan uzak durmalısınız. Farklı ilgi alanları, farklı uğraşılar konuşulacak konuları arttırır. Bu durum birbirinizin davranışlarına odaklanmanızdan korur. Ortak bir şeyler mutlaka yapmalısınız ancak yapılacaksa daha çok eğlenceli şeyler tercih edilmelidir. Yaşam bir şekliyle mutlaka devam ediyor.